De sadece sana baktığım zaman güzel şeyler düşünebiliyorum.
Ya. Erkek düşünür. Kadın hisseder.
Nasıl ya?
Bilmiyorum.
Erkek hissetmez mi?
Bilmiyorum.
Bak bilmediğin konuları teorinden çıkarıp pratiğe dökün diyorlar. Çıktı ki.
Ama ölüm gerçek. Ya bize de bir şey olursa?
Ben sensiz yaşayamam.
Sus, yaşarsın. Esas ben sensiz yaşayamam. Sen çok güzel yaşarsın, ben biliyorum. Ben bugün ölsem mesela.
Tövbe tövbe.
Sus. Sen biraz böyle içersin kesin. Onu çok iyi biliyorum. Biraz ağlarsın falan. Ama ondan sonra hayatına devam edersin, çok iyi biliyorum.
Barış! Ne yaptın lan sen? Ne yaptın lan sen?
Kalan bir anıydı senden kalan bir acıydı öyle güzel güzel gülme. Benden kalan bir anıydı senden kalan bir acıydı öyle güzel güzel gülme.